Redmi Note dokuz cihazlarda cihazımızdan zil sesi çıkmadığında arızayı nasıl takip edip bulacağımızı kısaca izah edeceğim. Öncelikle cihazımızın şemasını açıyoruz ve audio devresini buluyoruz arkadaşlar. Cihazımızın audio devresi burası. U altmış beş sıfır bir entegresi. Burada gördüğünüz gibi hoparlöre çıkışlarımız var. B altmış beş sıfır bir, B altmış beş sıfır iki iki tane bobinden çıkış yapıyor. Ve ayaklarında iki tane kondansatörümüz var. C altmış beş sıfır sekiz ve C altmış beş sıfır dokuz diye. <clears throat> Bu bobinleri ve buradaki kapasitörleri kontrol edelim. Tabi bunları yapmadan önce e, hoparlörümüz ve ara filmin sağlam olup olmadığını ve alt board'un da sıkıntı olup olmadığını kontrol ettikten sonra e, bu dediğim yerlere müdahale edeceğiz. Şimdi arkadaşlar bunda yapacağımız ilk işlem audio entegremizin besleme voltajı geliyor mu gelmiyor mu? İlk önce onu kontrol edeceğiz. Audio entegremizin besleme voltajı da F beşten geliyormuş. Yani C altmış beş sıfır birin bir ayağında beş volt olacak. Bunu mutlaka kontrol edelim. üç nokta altı ile beş volt arası bir voltaj olacak. Şimdi bunların anakartta görünümünü gösterelim. Yerleri neredeymiş? Onlara bakalım. Anakartımızın görünümü bu arkadaşlar. E, demiştik ya, audio entegremiz U altmış beş sıfır bir. Audio entegremiz burada. E, ondan e, bu entegreye bakmadan önce C altmış beş sıfır birin bir ayağında e, üç nokta altı ya da beş volt olacak. Yani üç nokta altı ile beş volt arası bir voltaj olacak. Bu voltajımız var mı yok mu? İlk önce onu kontrol edelim. Ve bu bobinimizde de e, kısa devre patlama var mı yok mu onu da kontrol edelim. Şayet bu bobinimiz sağlamsa ve audio entegremize beş volt giriyorsa devam edelim. B altmış beş sıfır iki ve B altmış beş sıfır birimizi kontrol edeceğiz arkadaşlar. Burada e, bunlar bobinlerimiz, hoparlöre çıkış uçlarımız. Az önce şemada görmüştük ya. Bir de C altmış beş sıfır sekiz ve C altmış beş sıfır dokuz bobinlerimize, şey, kapasitörlerimize bakacağız. Onlar da ikisi de burada. Bunlarda da herhangi bir sızıntı, patlama veya kısa devre var mı? Onu kontrol edeceğiz. Şayet bunlarımız sağlam. Bunlar sağlam. C altmış beş sıfır birin ayağında beş voltumuz da normal. Ara film ve alt board ve hoparlörümüz sağlamsa o zaman U altmış beş sıfır bir entegresine bakacağız.
Bu cihazlarda altmış beş sıfır bir mesela genelde düşmelerden dolayı e, ayaklarında kırık oluyor. Buna hafif ısı da geçebiliyoruz. E, bazen o zaman da düzeliyor ve bazen ses gelip gitme de oluyor. Zil sesi mesela bir düzeliyor, tekrar e, gidiyor. Bu gibi durumlarda U altmış beş sıfır bir entegremize, yani gelip gidiyorsa sesimiz, entegremiz arızalı değildir. E, büyük ihtimal entegremizin ayaklarında kırık vardır. E, bu durumda U altmış beş sıfır bir entegresine ısı geçeceğiz arkadaşlar. Resmimizi biraz ufaltıp genel görünüm alalım. Şu şekil biraz daha ufaltalım. Anakartta tam yerini bulalım arkadaşlar. <clears throat> Anakartımızın görünümü bu arkadaşlar. Şu şekil bakalım. Burada J altmış yedi sıfır bir soketimiz var. Ee, burada batarya konnektörümüz var. Hemen onun sağında e, şu şekil çerçeveli kapalı bir kutunun devrenin içinde e, L altmış bir sıfır bir bobini de kontrol edelim bu arada. Bunda da arıza olabilir. Şu şekil tekrar işaretleyelim. İlk bakacağımız C altmış beş sıfır birin ayağındaki beş volt. Devamında şu iki bobin ve iki kapasitör. Bunlar sağlam, ara film sağlam, e, alt board sağlam ve hoparlör sağlamsa en son müdahale edeceğimiz U altmış beş sıfır bir arkadaşlar. Kolay gelsin.